2021-2022 sezonu hepimize hayırlı uğurlu olsun gencolar. Hak edenin şampiyon olacağı, hakemlerin konuşulmadığı ve sonunda Beşiktaş'ın yine vura vura şampiyon olacağı bir sezon olur inşallah. Veleddalin amin. Hadi dağılalım, hadi oynamayalım. Oğlum hak eden şampiyon olsun diyoruz. Hak eden. Tamam ben hak ediyorum. Her şeyin en güzelini ben hak ediyorum oğlum. Şu tiplere bak ya. En çok ben hak etmiyor muyum? Doğru söyle. Ben dedim size değil mi? Bunu şampiyon yapmayacaktık. 100 sene konuşur artık. Bak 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 laflara bak. Sanki kendisi beni şampiyon yapmış. Triplere gel. Ben dedim size bunu şampiyon yapmıyorum. Ghezzal nerede lan? Ghezzal'ı alıyordun hani. Ghezzal nerede? Oğlum kavga etmeyin ilk günden ya. Bak yeni sezon formalarımız yanıyor. Çok güzel. Onu konuşalım biraz ya. Evet, formalar yakıyor. Formalar yakıyor yakmasına da. Yalnız hacım senin yıldızları göremedim ben ya. Nerede yıldızların? Gözükmez tabii. Çıkarttım çünkü. Siz de çıkartın oğlum. Bu yıldız mıldız işleri boş işler lan. Vallahi diyorum ya. Adam haklı. 7 senedir yüklenemeyince 4. yıldız komple çıkardı. En doğrusunu yapmışsın kardeşim. Ben de olsam ben de çıkarırdım. Yok bu oğlum, vallahi ondan değil la. Artık ben değiştim, ciddi söylüyorum ya. Bak artık büyük falan da konuşmuyorum. Şampiyonluk mu? Hayırlısıysa kısmetse olur. Yalnız bu her sene iddialı konuşurdu da böyle konuşması hiç hayra alamet değil ha. Lan yoksa Fener mi şampiyon olacak lan bu sene? Aha, dünyanın sonu geliyor o zaman. Hemen namaz kılalım oğlum. Ama cemaat kılalım. 27 kat daha sevap oluyor. Trabzon imam olsun. Hadi oğlum. Nereden çıktı bu şampiyonluk ya?